Hepinize merhabalar. Nurcan'ın Mutfak Aşkı kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Osmanlı şerbeti yapacağız. Mutfağımızın vazgeçilmezi, Ramazan sofralarından eksik etmediğimiz hani şu meşhur Osmanlı şerbetlerinden bir tane yapacağız. Bildiğiniz gibi bir sürü şerbet tariflerimiz var. Ben bunlardan bir tanesini yapacağım. Hibiskus şerbetini yapacağım. Hibiskusu çoğunuz biliyorsunuzdur. Şöyle e, nar çiçeği de deniliyor. Aktarıcılardan bulabilirsiniz. E, malzemelerimiz üç adet kabuklu tarçın kullanacağız. Şöyle üç adet karanfil kullanacağız. Yarım limon e, hazırladım ama limon biraz daha ekleyebiliriz. Bir su bardağı da şeker kullanacağız. Hemen şöyle hibiskusumu bir süzgece aldım. Onu su, sudan geçireceğim. Tencereme iki litre su ekleyip ocağa aldım. Kesinlikle kaynar suya ekliyoruz. Soğuk suda kaynatmıyoruz. Altını açıyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Evet, suyumuz kaynadı. Hibiskusumuza biraz su döktük. Ekliyoruz. Şöyle göstereyim, ben burada bir limonun rendeledim kabuğunu ve toz şekerle ovdum. İçine ekleyeceğim ve hemen tarçınımı, karanfilimi ekliyorum. Ardından e, şekerle ovduğum limon kabuğunu da ekliyorum. Limon kabuğunu aroması vermesi açısından güzel olacağını düşünüyorum. Ve e, şekerimizi de ekleyip şöyle şekerimizin erimesi için karıştırıyoruz. Ve hemen gördüğünüz gibi rengini salmış bile. Burada üç, en fazla bilemediniz dört dakika kaynatıyoruz. Çok fazla kaynatmıyoruz. E, acı olmasın diye. Malzemelerimiz acı verebilir ve en son limon ekliyorum. Ben bir limonun yarısını şöyle dörde bölüp kabuğuyla birlikte attım. Diğer yarısını da suyunu sıktım. Siz tadım yaparak e, ayarlayabilirsiniz. Şekeri veya da limonu az mı çok mu o şekilde ayarlayabilirsiniz. Hemen şöyle bakın üç dört dakika kaynadıktan sonra altını kapattım. Ve içinden tarçınlarımızı alıyoruz. E, tarçın fazla aromasını verirse herkes sevmeyebilir. E, fazla aromalı olmasın diye içinden alıyorum. Ve burada şerbetimiz oda sıcaklığına gelene kadar süzeceğiz. Bu şekilde bekletiyoruz. İsterseniz soğuk bir yere, balkona falan bırakabilirsiniz. Ben balkona koydum, hemen ılımasını sağladım. Ve hemen süzgeçten geçiriyorum. iki litre su kullandım. İsterseniz ilave de edebilirsiniz. Ama hani oruçlu olduğumuz için ancak akşam tadına bakarak. Ama gayet yerindeydi tatları. Her şey tam olmuştu. O yüzden hiçbir şey ekleme yapmadım. Ve sürahime ekliyorum. Diğer kalan şerbetimi de süzgeçten geçirdim. Posasını çöpe atıyoruz bahçeye da. Ve gördüğünüz gibi Şerbetimiz hazır. Buzdolabına koyuyoruz akşam iftar için. Kesinlikle yapmanızı öneririm. Ee, Ramazan'da gözümüzün aradığı tek şey içecekler ve en iyisi, en güzeli de tabii ki doğal olanı kendimiz yaptığımızdır her zaman. Bu arada eğer buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hangi şehirde izliyorsunuz? Siz hangi şerbetleri yapıyorsunuz? Önerdiğiniz tarifler var mı? Yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Başka bir videoda, başka bir tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar.